Çok teşekkür ederim. Ee, çok değerli AFAD Başkanımız, iki asıra yaklaşan geçmişiyle ülkemizin köklü bilim kurumlarından, kurumlarından birisi olan Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırmaları Enstitüsü'nün çok kıymetli müdürü ve biraz önce e, bize hem ev sahipliği yapan hem de e, aslında kısa da olsa bir yol haritası ortaya koyan çok kıymetli rektör yardımcımız. Aramızda bulunan yirmi yedi üniversiteden otuz dört akademisyen hocamız, üniversitelerden katılım gösteren, bilgisini, tecrübesini, mesaisini hem yeni nesillerin yetişmesine hem de Türkiye'nin depremle mücadelesinin hizmetine sunan çok kıymetli bilim insanlarımız, akademisyenlerimiz, sizlerle bu kıymetli toplulukta, bu güzel mekanda bir arada bulunmaktan duyduğum büyük onuru ifade ediyor. Hepinizi hürmet ve saygılarımla selamlıyorum. İstanbul'a geldik. Sabah on itibariyle de İstanbul'da, burada da bulunan hocalarımızın bir bölümünün de katılımıyla İstanbul Risk Azaltma, e, İRAP'ın İstanbul ayağının bir izleme değerlendirmesini yaptık. Yaklaşık onu on geçe başladı. İşte bir yirmi geçe, bir buçuk gibi sona erdi. Ve hakikaten çok verimli ve faydalı bir toplantıydı bizim için de. Hem izlemeyi ve takibi hem de öğrenmeyi kendi içerisinde oluşturan bir program olarak herkesin de katkısının olabildiğince yüksek olduğu bir program gerçekleşti. Bizim kültürümüzde bir dua var. Cenab-ı Hak ilmiyle amel etmeyi nasip etsin der. Bugün burada yapmaya çalıştığımız, daha doğrusu sadece afetlerle değil, çeşitli başlıklarda da akademi dünyasıyla bir araya gelerek sık sık yapmaya çalıştığımız aşağı yukarı bu anlayış ve bu duayı gerçekleştirmektir. İçişleri Bakanlığı bünyesinde böyle bir pratik geliştirdik. Ne kadar çok takip ediliyor bilmiyorum ama görev tanımımızdaki hemen her meselede kıymetli akademisyenlerimizle, hocalarımızla ve uygulayıcılarla bir araya getirmeye ve işbirliğini ortaya koymaya çalışıyoruz. Mesela daha dün trafik kazalarının olay yerindeki müdahale yönetiminin Bir çalıştayda değerlendirilmesi amacıyla pek çok bilim insanımızla ve uygulayıcıyla bir araya geldik. Ve sabah açtık, akşama kadar, hatta bugüne kadar devam eden bir çalışma olarak ortaya konuldu. Göç kurulumuz var. İçinde yine akademisyenlerimiz var. Sivil Toplum İstişare Kurulumuz var. İçinde yine bilim insanlarımız var. Trafik Eşgüdüm Kurulumuz var. Yine orada bilim insanlarımız var. Uyuşturucu alanında da yine özellikle bir üst kurulumuz var ve burada yine hocalarımızla birlikte çalışıyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın bünyesinde hem kendisi bilimsel araştırmalar üreten hem de bu ilişkiyi hem üniversitelerle hem de sahayla pratize eden, koordine eden İç Güvenlik Stratejileri Başkanlığımız var. Bu sayede hem bilim dünyasıyla birlikte stratejik planlar yapabiliyoruz. Eylem adımları belirleyebiliyoruz. İzleme ve koordinasyon süreçlerini de takip edebiliyoruz. Böyle bir alışkanlık geliştirdik ve bundan da hem mutluyuz hem de sonuç alıyoruz. İşte bugün de aynı anlayışla afet konusunda bir aradayız. Zaten Afet Başkanlığımız kurulduğundan beri üniversitelerle, bilim dünyasıyla sürekli çeşitli araştırmalar çerçevesinde temas halinde olan bir kurumdur. Birlikte daha önce de pek çok önemli çalışmalar yapıldı. Mesela iki bin yirmi bir yılında seksen bir ilde tamamladığımız ve her bir ilimizin afet risklerini tespit eden, biraz önce İstanbul'da da bir ayağını, toplantısının bir ayağını gerçekleştirdiğimiz İl Risk Azaltma Planları dediğimiz İRAP böyle bir işbirliğinin çıktısıdır. Ve e, sabahki toplantıda da ifade ettim. Tüm il risk azaltma planlarının hazırlanmasında doksan dokuz üniversiteden iki yüz seksen dokuz akademisyen görev aldı. Bir diğer önemli projemiz ARAS, yani Afet Risk Azaltma Sistemindeki heyelan, kaya düşmesi, çığ ve obruk afetleri için envanter, duyarlılık, tehlike ve risk modellemesini Hacettepe Üniversitesi ile birlikte gerçekleştirdik. Keza Türkiye Afet Risk Azaltma Planı TARAP'ın tüm aşamalarında yine Ankara, Gazi, Hacettepe Üniversiteleri ve başka üniversitelerimiz afet ve acil durum merkezleri e, işbirliğiyle tamamlanmış oldu. Eğitim yılı kapsamı olsun. Yani e, iki bin yirmi bir afet eğitim yılıydı. E, bu yıl iki bin yirmi iki afet tatbikat yılımız. İki yılın da kapsamı olsun üniversitelerimizle protokoller imzaladık.
Yani sıkı bir iletişim ve temas halindeyiz. İşte bugün dördüncü toplantısını gerçekleştirdiğimiz I M A P, yani Üniversiteler Afet ve Acil Durum Merkezleri Platformu, tam da böyle bir yaklaşımın ürünüdür. Hatırlarsınız, ilk toplantısını yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Ankara'da hep birlikte gerçekleştirmiştik. Sonrasında çalışmalar devam etti. Ve yani, e, bazen bizim işlerimiz öyle olur, hızlı başlarız, sonra bir bırakırız. Sonra tekrar bir aklımıza gelir, sonra devam ederiz. Ama burada hakikaten meselenin de hem bizim için, ülkemiz için, insan için, e, ehemmiyeti ve burada yakalanan bu, e, konsantrasyonun, bu ivmenin devamı için çok teşekkür ediyorum AFAD Başkanımıza ve hocalarımıza. E, bugün de inşallah ülkemizin önemli ve köklü bir afet araştırma kurumu olan, bu konuda sembol isimlerinden biri olan Kandilli Rasathanesi'nde hep birlikteyiz. I M A P'i hayata geçirirken afetlere karşı bu ülkede üretilen tüm akademik bilgiyi uygulama sahasında elde ettiğimiz tecrübeyle birleştirmek istedik. Bu sayede atacağımız adımların verimliliğini arttırmayı, doğru tespit edilmiş sorunlarla doğru çözümler üretmeyi esas itibariyle hedeflemiş olduk. I M A P'in ilk toplantısına otuz dokuz üniversiteden kırk iki merkez katılmıştı. Ve bu ilk toplantımızda yakaladığımız sinerjiyle bu adımları sürdürme gerekliliği bir ortak aklın ürünü olarak çıktı. İkinci toplantımızda yine Ankara'da otuz beş üniversite ve otuz yedi afet ve acil durum merkezimizin katılımıyla yaptık. Bu toplantıda üniversitelerimize AFAD Başkanlığımızın bütün görev ve sorumluluklarını enine boyuna anlattık. Ayrıca I M A P'in amaçlarını ve hedeflerini de hep birlikte o toplantıda belirledik. Sonrasında sadece Ankara ile sınırlı kalmasını istemedik. Bu itibarla üçüncü toplantımızı on yedi üniversite ve yirmi bir afet ve acil durum merkezimizin Elazığ Fırat Üniversitesi'nde gerçekleştirdik. Şimdi de Kandilli'de dördüncü toplantımızı gerçekleştirmek için bir aradayız. İnşallah buradan da hayırlı neticeler alınmasını arzu ediyoruz, istiyoruz. I M A P'i hayata geçirirken önceliğimizin kurumsallaşma ve ortak bir platform oluşturulması idi. Bunu da büyük bir oranda sağlayabildiğimizi ifade edebilirim. Kalan eksiklerimizi de hızlı bir şekilde tamamlamak istiyoruz. Tamamlanan en önemli çalışmalarımızdan birisi ise I M A P ile ilgili olan ve birbirimizi görebildiğimiz, çalışmalarımızı takip edebildiğimiz bir web, web sitesi oldu. Ve bu web sitesinde her üniversitenin kendi afet yönetim merkezine giriş hakkı var.
Şifresi var ve bütün bu çalışmalar tamamlandı. Böylece her üniversitenin akademik çalışmalarına tek bir platformdan ulaşılabiliyor. Ortak kongreler, ortak yayınlar gibi üniversitelerin yaptığı çalışmalara da yine aynı şekilde ulaşılabilecektir. Bu ortaklığın diğer bir çıktısı da mükerrer çalışmaların önüne geçmek idi ki bunda hocalarımız böyle bir faydası olacağını ifade etmişlerdi. Ayrıca biraz önce Sayın Başkan da ifade etti. Afet terimleri sözlüğü çalışmamız da yine bu platform sayesinde özellikle akademisyenlerimizle birlikte güncelleme imkanına sahip olduk. Tokat'ta gerçekleştirdiğimiz dördüncü Uluslararası Afet Yönetimi Kongresi gibi kongreler ve çalıştaylarda elbette ki söz konusudur. Şimdi Eskişehir'de Fazıl Hocamızın da bahsettiği aslında kavram olarak Afet ve Dirençlik Kongresi'ni yine I M A P doğrultusunda yapmayı planlıyoruz. I M A P'te afet yönetimine katkı sunacak projelerin sağlıklı bir şekilde desteklenmesi de var. Kamu üniversite işbirliğiyle daha hayata dokunur projelerin üretilmesi de var. Halihazırda otuz üç üniversitenin bilgileri I M A P platformunda yayınlanmaktadır, yer almaktadır. Bu sayının her geçen gün daha da özellikle artması için bir gayret ve heyecan içerisindeyiz. Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli akademisyenlerimiz, kıymetli hocalarımız. Dünyada AFAD benzeri pek çok kurum ya da oluşum elbette ki vardır. Hatta AFAD bunların arasında en genç olanlarından birisidir. Ama bu genç yaşına rağmen herhangi bir kurum değildir ve dünya ölçeğinde başarılı bir kurum haline çok kısa bir zamanda gelmiştir. Elbette ki bu hem bir vizyon hem de bir devlet gücü meselesidir. Bu vizyonu ve bu gücü temin eden, istikrarı sağlayan, özellikle bize bu imkanı veren Sayın Cumhurbaşkanımıza da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Dünyanın en önemli afet bölgelerinden birinde yaşayan bir ülkenin evlatları olarak şunu söylemek durumundayız. Afet konusunda işimiz çok, vaktimiz az. Ancak gücümüz var, tecrübemiz, bilgimiz, kapasitemiz ve yetkinliğimiz var. Böyle iyi niyetli ve donanımlı insanlarla, doğru stratejilerle, toplumdaki her ferdi bu işin içine katarak inşallah bu zorluğu ülkemiz adına aşacağımıza inanıyoruz. Ben öncelikle bu vesileyle geçmişten bugüne kadar ortaya koyduğunuz bütün çalışmaların müteşekkiri olduğumuzu ve bu istikamette emek veren, ter döken ve gayret gösteren bütün e, arkadaşlarımıza teşekkür ettiğimizi bir kez daha ifade ediyorum. Hepinizi e, hem hürmetle hem de saygıyla selamlıyor. Bu I M A P'in e, dördüncü toplantısının hem e, Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nde yapılmasının e, çok önemli olduğunu tekrar ifade ediyor. Ayaklarınıza sağlık diyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.